Değerli meslektaşlarım, hepimiz biliyoruz ki askerlik mesleği öğrencilik, muvazzaflık ve emeklilik olmak üzere üç dönemden ibarettir. Bizler emekli olmadan önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güçlü ve yüksek seviyeli kurumsal kimliğini şanla şerefle yıllarca taşıdık. Emekli olduktan sonra da bu onurlu ve kurumsal kimliğimizi TEMAD çatısı altında yaşatıyoruz. Arkadaşlarıma ve meslektaşlarıma sesleniyorum. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin tabii ve asıl üyeleri ile üye olmayan meslektaşlarımızı derneğimize içten bağlılıkla mensubiyet ve sorumluluğa davet ediyorum. Çünkü biz biriz.
Kocatepe'nin mirasını taşıyan biz astsubaylar diyoruz ki, Afyonkarahisar'da sessizlik değil kararlılık yankılanıyor. TEMAD Afyonkarahisar.
Milli mücadelenin başlatılmış olduğu şehir Amasya'dan sesleniyoruz. Emekli astsubaylara söz verdiğiniz tazminatı artık verin.
Cumhuriyetimizin kurulduğu Çankaya'dan ülkemizi yönetenlere çağrımız var. Astsubayların maaş ve özlük hakları sorunlarını çözün.
Haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır. Biz emekli astsubaylar hakkımızı alıncaya dek susmayacağız.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Keçiören Şubesi olarak astsubaylarımız ve ailelerine iki bin altı yılında verilmiş olan astsubaylarımızın maaşlarının yüzde yirmisi olan yüz T L'nin ekonomik şartlarımız göz önünde bulundurarak güncellenmesini istiyoruz. Saygılarımızla.
Kalkınmada öncelikli yörelerimizde görev yapan meslektaşlarımızın kademe hakkını verin.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyanın en güzel şehri Antalya'dan selamlar. Emekli astsubaylar olarak bizlerin göreve yeni başlayan astsubayların yarısı kadar maaş alması sizleri rahatsız etmiyor mu?
Nazilli Temat'tan haykırıyoruz. Biz sustukça adaletsizlik büyüdü.
Kuvayi Milli Şehri TEMAD Balıkesir İl Başkanlığı diyor ki, astsubayların eğitim seviyesi lisans düzeyine çıkarılmalıdır.
Milli mücadelede son kurşunun atıldığı yerden Bandırma TEMAD diyor ki, geçmişin gururu olduk, geleceğin mağduru olmayacağız.
Kaz Dağları'nın eteklerinden TEMAD Burhaniye hakkı olanı almak için ayakta. Adalet terazisinin doğru tartmasını istiyoruz.
Mavi Bereli Edremit TEMAD haykırıyor. Adalet istediğimizi Everest tepesinden haykırdık ancak sesimizi duymadınız.
TEMAD Bolu'dan diyoruz ki, Köroğlu gibi mücadelemizi yapacağız.
Osmanlı'nın kalbinden, Bursa'dan yükselen kararlı sesimizle Cumhuriyet'in askerleri adalet istiyor. Astsubaylar adalet istiyor.
Şehitler diyarı Gelibolu'dan gelen çağrıdır bu. Toprağa düşenler için adalet istiyoruz.
Hititlerin izinden kararlılıkla astsubayın alnındaki ter kurumadan hakkı verilmelidir. Çorum TEMAD Şubesi.
Serhat şehri Edirne'den net mesajımızdır. Hudutları bekleyen astsubaylara verilen sözler geciktirilemez.
Elazığ Kakko diyarından haykırıyoruz. Sırtımızda vatan, gönlümüzde adalet var. Haksızlığa hayır. Hani biz omurgaydık? Ne oldu?
Cumhuriyet'in şehirlerinden biri olarak sesleniyoruz. Astsubaylar geçmişin teminatı, geleceğin garantisidir. Eskişehir çözüm istiyor, oyalama değil.
Odunpazarı tarihin içinden sesleniyor. Artık karar verin. Emekli maaşında kriter hizmet yılı mı, statü mü? Tazminat hakkımızı verin.
Gazişehir'den, TEMAD Gaziantep'ten çağrımızdır. Bu diyardan nam saldık düşmana. Şimdi emeklilikte hakkımızı istiyoruz.
TEMAD Büyükçekmece Şube Başkanı Hasan Alkaya. Eğitimin ve kültürün şehri Büyükçekmece'den haykırıyoruz. Eğitimde ve statüde eşitlik istiyoruz.
Üsküdar TEMAD ailesinden tüm Türkiye'ye selamlar. İstanbul'un maneviyatından ilhamla diyoruz ki hakkımız olana ulaşamıyoruz.
hakkımız olana ulaşamıyoruz.
Saygılarımızla.
Mücadelenin ilçesi Kadıköy'den
Susmayanlar kazanır, hakkını arayanlar tarihe yazılır.
TEMAD Kadıköy emekli astsubayların sesi olmaya devam edecek.
TEMAD, Silivri'den kararlı ses. Unutulmak kaderimiz değil, mücadele geleneğimizdir.
İzmir'in kalbinden, Balçova'dan sesleniyoruz. Geçmişin nöbetçisi iken bugünün mağduru olmayacağız, hakkımızı alana kadar susmayacağız.
İzmir Bayraklı'dan Milli Savunma Bakanlığı yetkililerine sesleniyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde subay, astsubay, uzman çavuş bir aile izliyorsunuz. Aile olmanın gereğini yerine getirmiyorsunuz. Astsubaylar şanlı Türk ordusunun üvey evladı değildir. Hak, hukuk, adalet istiyoruz.
İzmir'in mücadeleci ruhuyla Buca'dan astsubayın onuru geçim derdine ezdirilemez.
Havacılığın kalbinden, Gaziemir'den haykırıyoruz. Göklere hükmeden astsubaylar yerde unutulmasın. Adalet istiyoruz, hakkımızı istiyoruz.
Tarihi şan ve şereflerle dolu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin omurgasını oluşturan astsubaylar günümüz koşullarında açlık ve yoksulluk sınırında maaş alarak sefalet içindeler. Yine her zaman ülkemizin ve milletimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Ancak mazide muktedirken bütün kuvvetiyle çalışmış olanlara minnet hissi duymayan bir milletin geleceğe güvenle bakmaya hakkı yoktur. Saygılarımla.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği İzmir Şubesi olarak İzmir'den haykırıyoruz. Astsubaylar ön lisansa mahkum edilemez. Yıllarca denkliği olmayan kurslarla oyalanamaz. Karşıyaka'nın gücü astsubayların sesi.
Menemen'den sesleniyoruz. Eşitlik ve adalet istiyoruz.
Sessiz kalmak hakkın kaybıdır. Narlıdere'den tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Astsubaylar için adalet, emekliler için onurlu yaşam. Mücadelemiz astsubaylar için.
Emeğimizin karşılığı sefalet değil, refah olmalıdır. Seferihisar'dan haykırıyoruz. Görevdeyken ülke için, emeklilikte onur için, haklarımız için ayaktayız.
Yıllarımızı verdiğimiz üniformaya vefasızlık istemiyoruz. Torbalı'dan çağrımız nettir. Emeklinin alın teri siyaset malzemesi olamaz. Bu mücadele torunlarımıza onur mirasıdır.
Kayseri'den tüm şube başkanlarıma ve e, kıymetli meslektaşlarıma saygılar, selamlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiği astsubay olarak bizler, Sayın Cumhurbaşkanımızın Kayseri Komando Tugayı'ndaki iftar yemeğinde vermiş olduğu müjde ve özlük haklarımızın iyileştirilmesiyle ilgili konunun yerine getirilmesini, mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyoruz. Yine bu e, tüm şubelerle birlikte Kayseri ekibi olarak e, özlük haklarımızın iyileştirilmesinin mücadelesini sonuna kadar vereceğiz ve çalışmalara devam edeceğiz. Saygılar.
Kırklareli'nde astsubayların sesi yankılanıyor. Adalet, eşitlik ve insanca yaşam talebiyle yıllardır mücadele eden emekli astsubaylar artık susmuyor.
Bizler Atatürkçü düşüncenin izinde ülkemizin bekası için mücadele etmiş, şehitlerimizin ve gazilerimizin hatırasını yüreğinde taşıyan emekli astsubaylar. Ancak bugün emeklilik hayatımızda hak ettiğimiz değerin ve saygının eksikliğini hissediyoruz. Yıllardır biriken tazminat ve statü sorunlarımızın çözüm beklediğini herkesin bilmesini istiyorum. Bizler yalnızca emeklerimizin karşılığını ve sesimizin duyulmasını istiyoruz. Sosyal ve kültürel statümüzün iyileştirilmesi, ekonomik güvenceye kavuşmamız artık bir lütuf değil, hakkımızdır. Bizim talebimiz açık ve net. Onurlu, huzurlu, saygın bir emeklilik. İnancımızı ve umudumuzu koruyarak birlik ve beraberlik içinde yolumuza devam edeceğiz. Saygılarımla.
Anadolu'nun vicdanı Kırşehir'den ses veriyoruz. Hak verilmez, alınır. Emekli astsubayların tazminat hakkını verin.
Donanmanın kalbi Gölcük'ten duyuruyoruz. Astsubay hakkı devletin namusudur. Bu ses görev başındaki kardeşlerimize umut olsun.
Zeytin dalı kadar barışçıl, komando kadar kararlıyız. Akhisar'dan Türkiye'ye onurumuzu çiğnetmeyiz. Hakkımız olandan vazgeçmeyiz.
Doğu Akdeniz'in sesi Mersin'den yükseliyor. Dün sahalardaydık, şimdi meydanlardayız. Bu mücadele sonuç alıncaya kadar devam edecektir.
Sınırın, kıyının, tepenin her yerinde biz vardık. Anamur Şubesi olarak şimdi de meydanlardayız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Gökyüzü kadar geniş hayallerimiz, haklarımız kadar kararlı mücadelemiz var. Dalaman'dan Türkiye'ye emeğimizin karşılığını istiyoruz.
Dağların gölgesinde, denizin mavisinde adalet ve mücadele bizimle. Fethiye bizimle.
Turkuaz denizlerin tanığıdır. Mücadelemiz Marmaris diyor ki, emeklilik sefalete değil, şerefe yakışmalı.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Ordu İl Başkanı'ndan selamlar. Karadeniz'in dik duruşu Ordu'dan yansıyor. Astsubaylar yalnız değildir. Bu mücadele hak ve onur mücadelesidir. Saygılarımızla.
Gavur dağları kadar dik, hak için tek yürek. Osmaniye TEMAD ailesi adalet yürüyüşünde kararlılıkla yer alıyor.
Sayın Genel Başkanım ve TEMAD Başkanlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz Kadirli TEMAD olarak genel merkezden aldığı tüm kararların arkasındayız. Verilen sözlerin tutulması ve haklarımızın verilmesini talep ediyoruz. Saygılarımla.
Cumhuriyet'in meşalesi İstiklal Madalyalı şehrimiz Samsun'dan TEMAD Samsun Şube Başkanlığı olarak tazminat ve özlük haklarımızı istiyoruz.
Sinop'ta Diyojen demiş ki, hayattaki en güzel şey basit konuşmaktır. Basit konuşuyoruz. Astsubaylara tazminat hakkını artık verin.
Üç Kemaller diyarı Tekirdağ'dan. Vatan için varız, haklarımız için buradayız.
Sanayi şehri Çorlu'dan yıllarca verdiğimiz emek, bizim hakkımızı yemeyin, artık tazminatlarımızı verin.
Tarihimizin izinde hak mücadelesindeyiz. Tokat TEMAD. Geçmişten güç alıyor, geleceğe umut taşıyoruz.
Bizim astsubay haklarımızı Trabzon Şubesi olarak tazminat haklarımızı iki bin altı yılından beri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Kayseri'de bize önerilen tazminatlar verilecek sözünü yerine getirilmesini istiyoruz. Arz ederim. Teşekkür ederim.
Ege'nin donanma ve komando kokan kıyılarından e, Foça'dan yıllardır söz verilip de e, verilmeyen tazminat haklarımızın verilmesini, ayrıca görevdeyken maaşlarımızla birlikte ödenen Türk Silahlı Kuvvetleri tazminatlarının da aynı oranlarda emekli maaşlarımıza yansıtılarak verilmesini istiyoruz.
Kahramanlar şehri Ömer Halis Demir'in memleketi Niğde TEMAD üyeleri olarak bugüne kadar bizlere verilen özlük hakları ve tazminatlarla ilgili verilen sözlerin tutulmasını istiyoruz.
Silifke'den yükselen ses, Torosları aşarak vicdanlara ulaşmaktadır. Vatan için ter döken, emekle yorulan emekli astsubaylar hak ettikleri değeri talep ediyor.
Anadolu'yu ana yurt yapan Battal Gazi diyarı Destan şehri Malatya'dan tüm kamuoyuna selam olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin omurgası astsubaylara Genelkurmay Başkanlığı ve iktidar tarafından defalarca söz verilmesine rağmen bir türlü iyileştirilmeyen özlük haklarımızın acilen iyileştirilmesini talep ediyoruz. Anamızın ak sütü gibi helal olan tazminatlarımızın, tazminatlarımızın amasız fakatsız verilmesini istiyoruz.
Hak arayacağımız yer meydanlardır. Herkes her şeyi biliyor. Tekrar kısaca anlatayım. Bir emekli albay görevdeki teğmen kadar maaş almaktadır. Ancak yaş haddinden emekli kıdemli başçavuş görevdeki sözleşmeli er kadar emekli maaşı alamamaktadır.
Son elli yıldır özlük hakları, adil sosyal tesis paylaşımı ve tazminatlar konusunda sistematik bir şekilde aidiyet bağı yitirilmeye çalışılan astsubaylar verilen görevleri en iyi şekilde yerine getirmiş olup vatan ve vazife uğrunda icabında şehit de olmuştur. Görev yaparken yok sayılan, emekli olunca da açlık sınırı altında maaş alan astsubaylar onurlu duruşunu insanca yaşayabilmek için uygun olmayan işleri de çalışarak sürdürmektedir. iki bin dört yılından itibaren mevcut durumda mağduriyetler komutan ve siyasi erklere iletilmiş, hakkınız ödenmez denilmiş olup hakkımız ödenmemiştir. iki bin yirmi beş yılı biterken hak arama mücadelesi için eylem yapan astsubayların konumunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin imajı için siyasi erklerden çok komutanlar bir kez daha düşünmelidir. Güçlü ordu, güçlü Türkiye.
Bizler TEMAD ailesi şubemiz Sakarya. Sözümüz var ordunun bel kemiği bu camiaya. Verilen sözler tutulmadı, hep alındı askıya. Kararlıyız hakkımızı her yerde aramaya.
Doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Tarsus Şube Başkanlığı'ndan tüm kamuoyuna selam olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin omurgası astsubaylara Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanımız tarafından söz verilip unutulan özlük haklarımızın iyileştirilmesini talep ediyoruz. Saygılarımla.
Buyurdu, Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklali Uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin.